Nevşehir patates üretiminde 7. sırada olmasına rağmen ama üst bölgesi olarak Nevşehir 1. sıradadır. Türkiye'nin her tarafında ekim yapılır ama saklama olayı Nevşehir kaya depolarında olduğu için Nevşehir tercih edilir. Bunun pazarı da üst pazarı da Nevşehir'imizdir. Kaya depolarının uzun sürede patatesi sağlıklı, taze tuttuğu için üreticilerimiz depolarda saklamaktadır. Kaya depolarının özelliği yıllar öncesinden volkanik küflerden oluşan şeylerden dolayı hem turizme hem tarıma hizmet ettiği için bu yönden de il olarak şanslı bir ilde ve merkezde olduğumuzu düşünüyoruz. Patatesler şimdi milli bir servettir. Burada saklama ömrü uzun olduğu için bu kaya depoların ülke için ve çiftçilerimiz için çok büyük önemi vardır.
5 milyonla 6 milyon ton civarında patates üretilmektedir. Bunun yarısı tarladan direkt marketlere ya da tüketiciye sevk olmaktadır. Kalan yarısı 3 milyon ton civarında da Nevşehir Kapadokya bölgesindeki Türkiye'nin kileri diye adlandırdığımız doğal kaya depolara gelmektedir. Kapadokya'da şu anda Sivas, Konya, Kayseri, Niğde, ta ki Elazığ'dan, Erzincan'dan kışlık patatesler Nevşehir'e depolanmak için geliyor.
Türkiye'nin ihtiyacı olan tüketim 15 milyon 15 bin ton ile 11 bin ton civarında değişmektedir. Günlük tüketimimiz buradan Türkiye'nin bütün il ilçelerine, satış noktalarına, tüketiciye ulaşacak şekilde periyodik olarak sevk edilmektedir. Ciddi anlamda katkı sağlıyor. Günlük buradan bu bölgeden 600-700 civarında tır çıkmakta. Bir tır patatesi 15 kişi sadece işçi olarak nakliye şoförü, mazot ve vesaire derken bir sürü bölgemize istihdam ve katma değer sağlamaktadır.